Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Efecan Kültür. Yeni bir videoya hoş geldiniz.
Alo merhaba. Kimle görüşüyorum?
Ablacığım, biz Efe'yi kaybettik ablacığım.
Ciddi misin abla ya?
Evet, Efe öldü bugün, evet.
Ya ben en çok kiloyu babamı kaybettikten sonra aldım. İnsanlar kötü şeylere yönlenir abi.
Evet.
Ben mesela o zamanlar tabii eve geliyorlardı. Araba da var, babamın arabası. İşte cebime 50 lira koyarlardı falan. Kumburgaz'da Burger King var ya.
Evet.
Mesela oraya giderdim abi. Orada oturup yemezdim anneme söylerler diye. Alırdım paketi, arabaya biner yukarı çıkardım. Orada böyle gizli gizli yiyorum. Böyle gizli bir şey yapmak insanın hoşuna gidiyor yani.
Kesinlikle.
Sonra mesela eve geliyordum. Evde de yemek yiyordum ki yemek yediğimi anlamasınlar diye. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bana bol bol dua etmeyi unutmayın. Bol bol duaya ihtiyacım var.
Çocuk kimsesiz ya. Belki mezar taşı yapılmamıştır. 300 kiloydu.
Bak burada da biri yatıyor, toprağa bak. Kim? Hasan Ekim. Yıldız Su. Mezar numarası 31 74 32 23 31 şu tarafta mı?
Bu ya da şu.
Aha, nasıl görmedik biz bunu? Önünden de geçti sanki. Atkısı da düşmüş. Dedim ya kimsesi yok dedi. Geleni gideni de yok. Beşiktaş. Nasıl da ton ton baksana, yakınlaşsana.
Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bana bol bol dua etmeyi unutmayın. Bol bol duaya ihtiyacım var.
TikTok'ta da izlerdim. Hatta vefat etmeden 3 ay önce 4 ay önce de yazıyordum. Bu kadar yeme etme. Birçok kişi de yazıyordu. Çamurlara bulanmış Beşiktaş atkısı.
Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin?
Allah rahmet eylesin.
Ne çabuk unutuldu, nerede o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda, sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Ne güzel de duruyor resmin duvarda, sanki bana gel diyor çok uzaklarda.
Soruyorum seni ben bütün kuşlara.
Bu ne lan?
Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Soruyorum seni bütün kuşlara. Belli ki karanlıklar ülkesindesin. Arkadaşlar, eğer beğenirseniz beğenmeyi, beni takip etmeyi, söylememi istediğiniz şarkıları yorumlara yazmayı unutmayın.
Gel.
Ben sesimi pek beğenmiyorum ama aranızda bazıları beğeniyor.
Gel oğlum. Gel. Gel.
Etkileşim olsun diye de atmaya çalışıyorum öyle şarkı söyleyip. Çünkü izlenmelerim bayağı düştü falan.
Gel.
Bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bana bol bol dua etmeyi unutmayın.
Biraz yan çeksene. Az yan çekmen lazım.
Bol bol duaya ihtiyacım var. Bir an önce ayaklanıp dışarı çıkmak istiyorum. Sizleri öpüyorum.